Herkese merhaba. Bugün sizlere osteoporoz rahatsızlığı olan kişiler için egzersizler göstereceğim. Başlangıç seviyesi egzersizler olacak bunlar. Osteoporozu hemen hemen herkes zaten biliyor. Halk dilinde de kemik erimesi olarak geçiyor. Pilatesle bağlantısı ne? Pilates'in amacı osteoporozlular üzerinde kasları kuvvetlendirip kemiğin çevresindeki kasları kuvvetlendirip daha sağlıklı bir yaşam sürmeleri insanların. Tabii öncelikli olarak bizler tedavi etmediğimiz için bir fizik tedavi doktoruna gitmeniz, daha sonrasında fizik tedavi sürecinde bitirdikten sonra doktorunuz öngörürse eğer bizlerle birlikte egzersiz yapmanız. Şimdi başlıyorum. İlk önce ısınmayla başlayacağız. Dört ayak pozisyonuna geçiyorum. Bacaklarım kalça genişliğinde açık. Ellerim omzumun altında. Dirseklerimi içeriye doğru çevirdim. Pregnant cat, nefes alırken karnımı aşağıya doğru bırakacağım. Nefes verirken tekrar normal pozisyona geleceğim. İyice karnını aşağıya doğru şişir. Başlangıç için 6 tekrar yeterli olacaktır. Şimdi zıt kol zıt bacak yapacağım. Sağ kolumu ileri doğru uzatırken sol bacağımı geriye doğru uzatacağım. Önce kolumu uzattım, sonra bacağımı geriye. Bunu yaparken kalçamın sağa sola devrilmesini engelliyorum. Çok yukarıya kaldırmanıza gerek yok. İndirdim, yerleştirdim ve sonra bir diğeri. İndirdim. Aynı zamanda denge geliştirici bir egzersizdir. Boynum aşağıda değil, normal dümdüz durmaya çalışıyorum. Ve son tekrar. Yeterli. Buradan arkaya doğru esnedim. Çocuk pozisyonu. İçinizden 20'ye kadar sayabilirsiniz.
Ve tekrardan dört ayaktayım. Şimdi yüzüstü yatar pozisyona geçiyorum. Önce mini swan'la başlayacağım. Ellerimi yüzümün birazcık daha önüne koydum. Omurgam dümdüz. Nefes alarak kalkıyorum. Kaburgalarımın altına kadar gövdemi kaldırdım. Ve tekrar nefes vererek aşağıya doğru kapandım. Alarak kalk. Vererek aşağıya. Alarak kalk. Ve ver. Ve son tekrar. Bu da 6 tekrarlık. Şimdi swimming yapacağım. Kollarımı ileriye doğru uzattım. Ayaklarım geride. Kolları biraz yerden yukarıya kaldırdım. Ayakları da ilk önce çapraz olarak başlayabilirsiniz. Daha sonrasında hızlanabilirsiniz. Yüzme hareketi. Bunda da 20 tekrar yeterli olacaktır. Ve dinlendim. Bir sonraki harekete geçiyorum. Dirseklerimi göğsümün önüne koydum. Single leg kick. Hareketi yaparken topuğumu kalçama doğru çevirdim. Kalçama doğru iki tekme atıp parmak ucumu ileriye doğru uzatıp arkaya bacağımı tekrardan uzattım. Başlıyorum. Al, al, ver. Nefes. Ve 6. Bir diğer bacağa geçtim. Ve son tekrar. Dinlendim. Şimdi yan dönüyorum.
İsterseniz durabiliyorsak eğer omuz, dirsek, el bileği aynı hizada olacak şekilde gövdemi aşağıya doğru bırakmadan yukarıda tutuyorum. Bu şekilde yapabilirsiniz. Bir cetvel olarak düşünün, dümdüz. İsterseniz de kolunuzu uzatıp kafanızı yerleştirebilirsiniz. Hangisinde daha rahat ediyorsanız. Şimdi kalça hizamda kaldırdım ve indirdim. 2, 3, 4, 5, 6 ve son tekrar 10. Burada tuttum. Bir 10 saniye bekliyorum. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve dinlendim. Şimdi öne doğru tekme atacağız. Ben böyle daha rahat yapıyorum. Gene dümdüz bir çizgideyim. Öne doğru tekme atarken ayak parmak ucumu yüzüme doğru çevirdim. 1, 2, tekme attım ve geriye doğru giderken parmak ucumu tekrardan arkaya çevirdim. Fırça olarak düşünün ayağımı. Boyadan aldım, boyadım ve geriye doğru. Nefes al iki kere ve ver. Ve son tekrar. Evet. Bir diğer tarafa da geçiyoruz. İlk önce kalça hizasında kaldırıyorum. İndirdim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Bekliyorum. 10. Yukarıda. Ve dinlendirdim. Evet, bir sonraki. Öne doğru tekme. Al, al nefes ve ver. Haydi bakalım.
Ve son tekrar. Dinlendim. Şimdi sırt üstü yatar pozisyondayım. Ellerim kalçamın yanında, belimi olabildiğince yere yapıştırdım. Masa pozisyonuna getirdim. Buradan marching yapıyorum. Önce bir bacağımı ileri ve aşağıya doğru indirdim, kaldırdım ve diğeri. Bunda dikkat etmemiz gereken, farz edin ki karnınızın üzerine su dolu bir bardak koyduk. O bardağın sağa sola devrilmesini engelliyoruz. Buraya tutabildiğim kadar sabit tutuyorum. Dizlerimi çok fazla karnıma doğru çekmiyorum. Tam masanın üzerine koymuş gibi hayal edin bacaklarınızı. Ve son kez dinlendim. Süper. Artık esnemelere geçebiliriz. Oturdum. Ayaklarınızı uzatabilirsiniz. Eğer arka tarafları çok kasılıyorsa dizlerinizi bükerek de yapabilirsiniz. Ben yandan göstereyim. Tam oturma kemiklerimin üzerindeyim. Omurgam düz. Bir elimi kalçamın yanına koydum. Diğeri yukarıda. Yana doğru hafif esnedim. Ve diğer tarafa. Süper. Bacaklarımı karnıma doğru çektim. Sırtımı düz bir şekilde, ellerimle dizlerimi tuttum. Sırtımı düz bir şekilde yukarıya doğru uzattım. 20 saniye uzatabildiğin kadar uzat. Ve dinlendim. Kollarını tutup kendine doğru çekebilirsin. Bir 10'ar saniye beklemek yeterli olacaktır. Ve diğer tarafa. Hissedeceğin yer burası, omzumdan koluma doğru.
Bugünlük bu kadar. Umarım faydalı olabilmişimdir size. Sorularınız varsa yorum olarak yazarsanız veya Instagram'da da DM yoluyla yazarsanız sevinirim. Elimden geldiğince cevaplayacağım. Hepinize sevgiler.